Herkese merhaba, ben Elif ve bugün size bir mod tanıtacağım. Ee, yanlış anlamayın, cidden hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Şimdi modumuzun ismi tabii ki de Smart Moving. Ee, hemen şurada göstereyim. Ee, yanlışlıkla Caps Lock'u açtım. C T R L'ye basılı tuttuğunuzda böyle çıkıyor. İki bloktan da C T R L'ye basılı tutunca çıkıyor. Ama üç blokta zıplayarak C T R L'ye basacaksınız. dört blokta Shift, e, bunu Game Mode sıfırda göstereyim. Shift'e Shift'e basılı tutup Space'e basıp bırakın, sonra C T R L'ye basın. beş bloktan da olmuyor. Bu beş blok olmuyor. Şimdi böyle bir şey yaparsınız. Mesela Adventure maplerinizde böyle bir şey yaparsınız. Adamlar gelir, C T R L'ye basarlar, tırmanırlar buraya. Bu da olabilir. Şimdi Shift'e basıp C T R L'ye bastığınızda sürünürsünüz. Böyle. Ayrıyetten tırmanırsınız. Of. Şundan nefret ediyorum. Neyse. Bir de e, Game Mode birde uçma var. Evet. Superman gibi uçabilirsiniz. Ben zaten Superman, Superwoman. Superwoman. Bir de böyle olunca gerçek bir süper kız oluyorum. Neyse. Böyle az, aha, e, uçup, bakın uçup bıraktığınızda böyle havalı bir efekt olur. Şimdi ee, şunu da göstereyim. Düştüğünüzde böyle olur. Daha da yüksekten yapayım. <coughs> Düştüğünüzde böyle olur. Hmm. Heh. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, zıplayıp C T R L'ye basıyorsunuz. Böyle tutunuyor, sonra böyle gidebilirsiniz. Yani böyle gidebilirsiniz. Böylece <coughs> Adventure maplerinizde daha da kolaylık olur. Bu arada mod, modda bir sorun mu var bilmiyorum ama baykuş bakışı yapabilirsiniz. Neyse. Ee, he, hemen geliyorum. Böyle bir yer hazırladım. Böyle atlamak için. Şimdi çıkarken böyle bir efekt oluyor merdivenlerden.
Ee, şimdi bir şey yap, bir şey deneyeceğim de bakalım olacak mı? Şimdi normalde C T R L ile daha hızlı koşuyorsunuz. C T R L'ye basıp Shift'e bastığınızda ya, yapamadım. Evet, yapamadım. Çok uzağa atladım. Yapamadım. Şöyle bunu biraz daha uzatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha uzattım. Ee, şimdi bakalım bakalım yapabilecek miyim? Şimdi W'ye basıp C T R L'ye basıyorsunuz, sonra Shift'e basıyorsunuz, böyle atlıyorsunuz. Yüzme efekti de böyledir arkadaşlar. Dalar, dalarsanız Shift'e basıp ben şöyle göstereyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yüzmekte Space'e basılı tutarsanız böyle yüzer. Ama e, bırakırsanız böyle dalar. Ya da e, Shift'e basarsanız böyle dalar. Bakın. Space'e basıyorum, Shift'e basıyorum, böyle dalıyor. Space'i bırakıp Shift'e basıyorum daha doğrusu. Öyle dalıyor. E, şimdi anlatmadığım bir şey kaldı mı? E, şu gözünüzü almasın. Başka bir moddan. O da. Bu da. O, bu da. E, tamamen farklı modlardan onlar. Her neyse. Squid canlandı. Her neyse. Lan. Her neyse. Lan oğlum. Neyse. Anlatmadığım bir şey kaldı mı acaba? Ha, kaldı. Evet. Zaten Game Mode dediğim, neden öyle yapıyorum? Hemen geliyorum. Adventure maplerinizde böyle bir platform hazırlarsanız zıplarlar, C T R'ye basarlar. Ee, böyle lan C T R'ye basarlar böyle. Abi. Ben şöyle yapayım. Böyle yaparlar ve sona ulaşırlar. Ee, hemen time set bir yapalım. Daha iyi görün. Hmm, bence video e, yani bayağı anlatmadığım bir şey kalmadı sanırım. Her şeyi anlattım. Neyse, o zaman bugünlük benden bu kadar. Güneş doğarken hoşça kalın. Yeah.